Ty dva gardy, že je přivedeme k tam dolů, nebo myslíš? Celou tu naši partičku.
Let me know when he's available. Size söyleyecekler. İstenenleri söylediler şimdi. Guard bir ve kukla.
Ona veriyorsun. Veriyorsun bak. And, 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 and he follows it. Ve sen de onunla beraber içeriye giriyorsun.
E, bu e, uluslararası alanda oldukça ses getiren ve vizyonel bir proje. Sektörel anlamda ağırlıklı olarak sinema sektörü İstanbul'da ve e, Mersin'de de bunu biraz daha ön plana çıkartabilelim diye e, ve burada aslında sinema sektörüne yeni bir alan açmak, yeni bir saha açmak, hem burayı turizm açısından hem kentin tanıtımı açısından hem e, istihdamı açısından e, önemli bir yerde durduğunu düşünüyorum. Çünkü bir buçuk yılda çok ciddi yol kat ettik. E, bu süre içerisinde bir uzun metraj e, film olmak üzere e, bir belgesel filme destek olduk ve ilk uluslararası e, projemiz e, Çekya'dan geldi. Bu anlamda uluslararası bir işi de yapıyor olmak e, bizi hem Türkiye hem uluslararası alanda tanınırlığımızı sağlaması bakımından önemli bir yerde duruyor.
First of all, we, we're, hap- we're very happy to be here in Turkey, really. And it's our second time. We did uh, two years ago, we did the first series, and we are um, really pleased what Turkey can offer. It's a great infrastructure and super locations and, and great people and excellent food.
Ee, burada çekim yaptığımız için mutluyum. İnsanlar güzel, yemekler harika. Güzel bir yer. Ee, Mersin Sinema Ofisi harika bir e, fikir. Ee, onlar sayesinde buradayız. Onlar olmasaydı E, burada olamayabilirdik.
Oh, we were, we were traveling for all over the Turkey to find this place, and it was a great coincidence that we found this place, and then we met the film commission, you know, and it all settled like a, like a puzzle. It was great.
Ee, biz Türkiye'de her yeri dolaştık ve nihayetinde bu mekanı bulduk. Daha sonra Mersin Sinema Ofisi ile tanıştık. Bir puzzle gibi tamamlanmış olduk.
Well, they, they just uh, facilitate everything what we need, you know, they facilitate accommodation, transportation, food, location service, everything. It was, it was really, really a huge help for us.
Ee, birçok prodüksiyonel anlamda bize destek oldular. Yani e, destekleri büyüktü.
We are second time where we shoot in Turkey. First was in Van, where is no cinema office.
Biz daha önce Türkiye'de çekim yaptık. Bu ikinci çekimimiz. Daha önce Van'daydık ve bir sinema ofisi yoktu. Şu anda dünyanın e, her yerindeki film yapan insanlar için e, güzel bir yer burası. Çünkü bir film e, yapmak istediğinizde ihtiyacınız olan her şey için size yardımcı olan bir ekip var. E, tabii ki her film çekiminde olduğu gibi biz biraz gergin ve stresliydik en başında. Ama şimdi işlerin nasıl e, yürüdüğünü öğreniyoruz ve çekimlerden e, keyif almaya başlıyoruz.
I think overall it's great. Thank you for asking. Uh, we've been shooting here for a week, and uh, so uh, we didn't experience yet that much of the city, of the town, but uh, we've already went for location scouting and casting, which went great. So we are looking forward to actually go into town and shoot there.
Ee, öncelikle her şey harika. Ee, henüz e, çok tecrübemiz yoktu e, bu şehre dair. Ee, yaklaşık bir haftadır da burada çekim yapıyoruz ama şimdi dört gözle e, şehrin kalanında çekim yapmayı bekliyorum. Ee, her zaman bir desteğin olması güzeldir.